Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın altmış dördüncü bölümünden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Yalı Çapkını yepyeni bölümleriyle ekranlara gelmeye devam ediyor. Bundan sonra dizide tüm olaylar değişiyor. Seyran ve Ferit'in arasını bozacak kişiler Yalı'dan çıkacak arkadaşlar. Seyran ve Ferit'in düşmanları bu sefer akla gelmeyen e, Asuman ve diğerleri olacak. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.